Geçen haftaki bal reklamımızın devamıyla Beyaz Show devam ediyor. Buyurun. Sevgili izleyiciler, gene ben. Evet, kanal değiştirmeyin çünkü hangi kanalı açarsanız açın orada beni göreceksiniz. Ballayıp ballayıp kanala sürüyorlar beni. Bal yolundan muhteşem bir kampanya daha sizlere. Evet, bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, beş. Evet, beş. Beş, pardon beş. 5 kutu bal ve yanında 70 TL'lik polen sadece bir kutu kesme şeker karşılığında sizin olabilir. Yanlış duymadınız. Takas yoluyla bize kesme şeker getirin, size 5 kutu bal verelim. Kesme şeker yoksa toz şeker, yoksa şeker pancarı getirin. Sevgili bal severler, günlerce telefonlarımız kilit. Bal yetiştiremiyoruz. Arılarımız 3 vardiya çalışıyor. Arılarımızın hepsi sigortalı ve eğitimli. Evet, bazen arılarımızın yetişemediği yerde arkadaşlarımız devreye giriyor ve kendi imkanlarıyla bal yapıyorlar. Kimseye müdanamız yok. Bakın piyasadaki diğer ballara el bile, insan eli bile değmiyor diyorlar. Bizimkine bırakın insan eli değmesini, bizzat kendimiz parmaklıyoruz. Lezzetini de oradan alıyor zaten. Bakın baldız piyasadaki bütün ballardan daha tatlıdır. Bal yolu baldızdan tatlı olan tek baldır. İddia ediyoruz. Balımız baldızınızdan tatlı değilse gelin geri iade edin bize. Ama tabii önce bizim bir baldızı görmemiz lazım. Gerçek balla sahte balı birbirinden nasıl ayırt edeceksiniz? Bakın her şeyden önce gerçek balı kaseye döktüğümüz anda bir akışkanlığı vardır. Gerçek bal akar, akar, akar. Kaseyi reddetmez. Bakın. Sahte balda ise balı döktükçe bal kaseyi reddediyor ve kaseden yeniden şişeye dönmek istiyor. Evlerden ırak ya Rabbim, insanın tüyleri diken diken oluyor. Bakın çok açık bir şey söyleyeyim. Off the record. Diğer markaların arıları bal yaptıkları kovana aynı zamanda şey yapıyorlar. Tuvaletlerini yapıyorlar. Yani yedikleri kaba bal yolunun arıları eğitimlidir. Tuvaletlerini söylerler. Söylemeseler bile tutarlar, sıkarlar, kendi içlerinde patlarlar. Ama niçin? Hep sizin sağlığınız için. Hep hijyen için. Bal yolu. Balda bir numara. Sizlerden birçok mail alıyoruz. Birçok fax geliyor. Balı bol bulduk, başka bir şey yapalım mı diye. Israrla söylüyorum. Yapmayın. Balı bol buldunuz diye başka bir şey yapmayın. Sloganımızı unutmayın. Bal yolu. Baldızdan tatlı tek bal.